Meftarif'ten sade muffin tarifi. İsteğe göre malzemenizden biraz ayırıp içerisine kakao ekleyerek kakaolu muffin elde edebilirsiniz. Malzemeler: bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, üç adet yumurta. Sarısını ve akını ayırıyoruz. Akını bir kaba alalım. Köpük olana kadar çırpalım. Evet, kar haline geldi arkadaşlar. Ayrı bir kaba yumurta sarılarını alarak toz şekerle beraber çırpalım. İçerisine bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim. bir su bardağı süt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki yemek kaşığı yoğurt ekleyelim. Daha sonra biraz çırpalım ve iki buçuk su bardağı unu azar azar ekleyip karıştırmaya devam edelim. Kalan unu da ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Unlar topak kalmaması için biraz çırpalım. Hazırladığımız yumurta akını da ekleyelim. Köpüğünü söndürmeyecek şekilde karıştıralım. Evet. Hazırladığımız karışımdan biraz ayırıp ben kakaolu yapmak istedim arkadaşlar. İçerisine bir yemek kaşığından biraz daha az kakao ekledim. Karıştırıyorum. Kek hamuru kalıba girmek için hazır. Muffin kalıplarımıza biraz boşluk kalacak şekilde dökelim hamurumuzu. Dileğe bağlı olarak üzerine istediğiniz damla çikolata vesaire vişne ekleyebilirsiniz. Ben donmuş vişne kullandım.
Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırına yaklaşık yirmi dakika verelim. Evet, gayet güzel kabardı kekimiz. Sunuma hazır. Dilerseniz üzerine pudra şekeri ekleyerek servis yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.